Herkese merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün
Ne oynuyoruz?
Su ve Ateş. Yani Su ve Ateş'in online'ı çıkmış arkadaşlar. Yeni oyun yani.
Online.
Kıyak bir oyun. Güzel. Eğlenceli. Şimdi Süper İzem'de bir telefon var. Bende bir telefon var. Şöyle göstereyim. Süper İzem de gösteriyor. Şimdi arkadaşlar yan yana multiplayer süper bir oyun oynayacağız sizle. Aslında değiştirmemiz gerekiyordu ama olsun. Şimdi ateşten sen geçebiliyorsun direkt. Süper İzem. Ben de şeyden, sudan geçebiliyorum.
Zıplaması bile değişik galiba.
Evet, sudan geçebiliyorum.
Ben buradan düşerim diye çok korkuyorum.
Sen geçmen gerekiyor, zıplaman lazım.
Geçtim.
Oo, süper.
<laughs>
Evet arkadaşlar, buradan da zıplamamız gerekiyor hepimiz. Yoksa olmuyor. Şimdi bunu ben aşağı indirdim. Hop, buradan geçtim. Seni beklemiyorum Süper İzem. Ben senden daha hızlıyım Süper İzem. Gelmen gerekiyor ama ben gidiyorum. Seni bırakacağım orada.
Nope. Nope.
<laughs> Bırakacağım seni orada. Tamam tamam, hadi basıyoruz. Evet. Evet, süper. Evet, Süper İzem'i şimdi kurtaralım buradan. Süper İzem. Aa, sıkıştı. Ha, tamam oldu, süper. Bu ne? Aa, varil. Varil gördüğüme çok memnun oldum şu an.
Varil.
<laughs> Bayağı memnun oldum. Evet arkadaşlar, varil o süper bir şeymiş varil. Buradan evet evet birinci olarak, evet evet birinci olarak gideceğim arkadaşlar. Birinci ben. Ben gitmem gerekiyor. Birinci bölümü geçtik.
Aynı anda geldik.
Evet, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Çok çılgınım. Süperim ya. Evet. Bakalım Süper İzem'i yine geçebilecek miyim? Ben üstten gidiyorum Süper İzem, sen alttan geleceksin.
Dın, dın,
Evet evet, buradan bu şekilde gitmen gerekiyor. Ben alttan geleceğim. Bip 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 bip. Arriba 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 arriba.
dın.
Contratto mostoretto.
<laughs> Hemen geç.
Evet evet, koş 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 koş. Arkadaşlar senin orada beklemen gerekiyor. Şimdi sen gelmen lazım.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Açamıyorum. Açıl susam açıl.
Hokus pokus.
Peki buradan nasıl geçeceğiz? Bir fikrim yok. Buradan zıplayacağız. Oo, bu bölüm zor. Bu bölüm zor.
Ne olacak ki? Çok sanki çok böyle yukarılara çıkmış gibi.
Çok profesyonel oynuyorum ben bu konuda, biliyorsun Süper İzem. Bak sen arkada kaldım. Ben çok hızlı bir şekilde gidiyorum şu an. Koşuyorum yani.
Ben
Hadi bana yetiş yetiş.
konuşurken yaptım ama.
Biriniz gelin oynayalım size ya. Oynayalım size. Süper İzem çok... Ne oldu? Şov yapıyorsun şimdi. Hızlı gidiyorsun yani. Hızlı gitmeye mi başladın? Koş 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 koş.
Şurayı alayım mı?
Ne? Sen orada durman gerekiyor. Dur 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 dur. Hadi eyvallah, görüşürüz. Bay bay.
Kapıyı açar mısın? Yetişemedim.
Yalvar bana.
Lütfen.
Yalvar bana.
Lütfen.
Kapat, açmayacağım.
Açar mısın? Lütfen.
İstemiyorum.
Rica ediyorum. Lütfen.
Tamam hadi açayım. Hadi açayım. Hadi hadi, Süper İzem'i seviyorum şu an. Hadi, hadi açayım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi açtım. Lütfen şurada ölme. Ne olur ölme. Bak burada zıplıyorsun, bu şekilde geçiyorsun Süper İzem. Burada zıplıyorsun, bu şekilde geçiyorsun. Süper İzem! Hadi bakayım.
2 hours later.
Ya ben buradan nasıl <laughs> geçeyim?
<laughs>
Ya titrek titrek duruyorlar burada ya.
Hadi hadi. Hadi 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 hadi, daha hızlı olman lazım ya. Süper İzem ya. Oo, olmaz ki böyle.
Benim yerime geçmek isteyen var mı bu bölümü? Buyurun. Ya nasıl yaşıyorum?
Hadi Süper İzem, hadi Süper İzem, yaparsın Süper İzem.
Yapamam.
Dıp dıp. Oo, uçuyor uçuyor Süper İzem, uçuyor, havada uçuyor. Dıp dıp. Dıp dıp. Dıp dıp. Dıp dıp. Dıp dıp dıp. Süper İzem nasıl yapıyorsun onu? Uçuyor havada. Havada uçuyor.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Geçti. Dur ben oradan, ha oradan.
Suyunun akışına ölürüm.
Suyunun akışına ölürüm, su ve ateş.
Su ve ateş ölürüm.
Ölürüm, su ve ateş.
Su ve ateş.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir girişten sonra. Evet. Aa, ben diğer taraftayım.
Dırım dırım dam dırım dırım dam.
Geçeceğim seni Süper İzem. Bay bay. Biz daha iyi oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Hepiniz...
Yok. Yok.
Aa, kapattım şeyi. Aa, senin onu açman gerekiyor.
Neyi açmam gerekiyor? Ha, şunu mu açmam gerekiyor?
Onu kaldırman lazım. Ben de yukarı çıkıp seni... Aa, her şeyin önünde ben gidiyorum. Ya <laughs> ya niye çıkamıyorsun ya?
Hayır ama sen çabuk çekildin oradan. O da aşağıya indi.
Tamam. Tamam. Hadi çabuk ol. Hadi çabuk çabuk. Çabuk çıkın artık. Atla.
Çıkılmıyor ki.
Ya bir saniye arkadaşlar, bir saniye, bir saniye.
Dur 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 dur. Yapacağım bunu ben.
Bir saniye. Altından çıkabilir misin acaba? Bir şeyin kafasına çarparak içinden geçebilir misin yani?
Evet. Evet.
Sen nesin?
Hayaletim ben.
<laughs> Casper.
<laughs> Evet.
Tamam, bıraktım o zaman.
Tamam.
<laughs> Bozuldu.
Bozuldu.
Bak ben de nasıl çıkıyorsun görüyor musun?
Bende normal çıkılıyor.
Bak bak bak. Hadi çık, zıpla artık. Ha, zıpladım. Bu sefer bu tarafa gideceğiz.
Bak şu.
Oo. Oo.
Orada su var, dikkat et bak.
Onu alıp geçmen gerekiyor.
Dur.
Seninkini de ben aldım ya.
Hayır. Benimkini ben aldım.
Ha, tamam. Oh yes. Evet arkadaşlar, bakalım burada bu kaçıncı bölüm oldu ya Süper İzem, ben hiç saymadım. 4 mü 5 mi?
4 galiba.
Dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz.
Aa.
Aa, buradan bir şey açmam gerekiyor. Bir dakika, sen ona binmen gerekiyor.
Aa, zıpladıkça yukarı mı gidiyorum ben?
Hayır, ona binmen gerekiyor.
Bindim zaten.
Ben de binmiyor olarak görünüyorsun.
Nasıl ya?
Bak, hareket etmiyorsun bende.
Ama yukarı çıkıyorum.
He, tamam çık o. <laughs> Ama görünmüyor. Evet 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 arkadaşlar, evet arkadaşlar, bütün şeyleri topladı ve en üsttekini alman gerekiyor.
Şu yukarıya kadar gidiyor mu?
Evet, en üsttekini alıp orada kapıyı açacaksın. Git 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 git. Aşağı düşme sakın.
Düşüyorum. Dur dur.
Sakın. Çık çık çık, evet onu aç. Aç onu.
Açtım.
Heh, bekle, şimdi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar çok iyi oynuyoruz ya. Bu oyunu süper oynuyoruz ya. Buradan buna zıpladık. Evet. Kapıyı açtım.
Su var zannettim, ateş.
Korktun mu?
Evet, çok korktum.
Derp.
Aa, diken var, dikkat etmek lazım burada.
Ne demek diken var?
Aşağıda diken, full diken.
Allah.
Ben geçtim. Ben oyunu bitirdim arkadaşlar. Süper İzem'le seneye görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın diliyorum. Bay bay. Hadi. Hadi. Seni bekliyoruz Süper İzem.
Dıdıdıdın, dıdıdıdın.
Evet arkadaşlar, Su ve Ateş'in bu bölümlük bu kadar diliyoruz. Diyoruz.
Biliyoruz.
Diyoruz.
Benim oyun oynayamamışını,
Süper İzem harika bir saat boyunca, 2 saat boyunca arkadaşlar bu bölümü geçmeye çalıştık. Çok güzeldi, eğlenceliydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum sizden.
yine ben.
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben bu kadar çok hızlı konuştuğumu hiç bilmiyordum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.